Arkadaşlar merhaba, herkese selam. Abi sakallar gitti. Hiç sormayın. Anlatırım sonra. Abi daha önce daha birkaç kamp önce geldiğim bir yer burası. Girerken iş makineleri gördüm. Ya abi burası Antalya Isparta yolu arasında ormanlık bir alan. Girerken şimdi dediğim gibi iş makineleri gördüm. Yine bir şey yapıyorlar herhalde. Yani Allah'tan bana giremezsin falan bir şey demediler. Herhangi bir kapı mapı bir şey koymamışlar ama. Zaten stabilize hani toprak bile değil girdiğim yol. Şimdi buraya geldim. Yine tekrar burayı çok seviyorum ben. Abi şimdi yerimi ayarladım. Motosikletimle geldim. Yani şu aşağıda bir yere kuracağım çadırımı, bütün ekipmanımı. Çadırımı kuracağım. Çok güzel çadırım var yanımda. Sobamı kuracağım. Ondan sonra güzel de bir trap diyorum geleyim şöyle. Hani yağmur da çünkü usul usul yağmaya başladı. Abi motoru da şimdi göstereyim size. Ağaca yasladım. Ayaklık taşımıyor. Yüküm taşımıyor. Kısmet böyle şimdilik böyle devam edeceğiz. Bakalım belki ileride bir araç alabilirsem. Olur da imkan el verirse. Buna da şükür. Yani buna da şükürler olsun. Gene en azından bir aracımız var. Ayağımızı yerden kesen. Yani motosiklet de olsa bir aracımız var abi. Belki ileride kısmet olur da böyle bir araba alabilirsem. Böyle dedim benim offroad arabam yok. Yani offroad arabasıyla eşyalarımı yükleyeyim. Bütün her şeyi rahat rahat taşıyayım. Öyle bir lüksüm yok abi. Gördüğün gibi. Şimdi işte bak ağaca yasladım motoru. Şu aşağı tarafa doğru gideceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir yamaç var orada, böyle bir çukurlaşmış. Bu motor geçiyor her türlü. Yani motorum her türlü oradan geçer ama yük çok fazla. Bakalım. Şimdi gidelim. Güzel bir çadırımızı kuralım. Ondan sonra görüşürüz dostlar.
Abi tarpımı gerdim. Yalnız bir şey diyeceğim var ya, hava müthiş ya. Çok güzel, böyle usul usul şimdi çiliyor yağmur ama eminim birkaç saate hızlanır. Ama tam böyle kamp yapma havası abi. Mükemmel keyifli olacak inşallah. Şimdi çadırımı kuracağım. Çadırımı da şöyle göstereyim. Şuraya tarpımı kurdum abi. Çadırımı da diyorum ki şöyle şu tarafa kurayım. Orada zaten daha önceden yaptığım bir ateş çukuru vardı. Onu kullanırım. Evet, biraz zor oldu ama güzel oldu. Ama zaten zevkli tarafı bu abi. Yağmur güzel güzel yağıyor. Şöyle bir gezelim, gelin bakın. Trapımızı kurduk abi çadırımızın önünde. Sobamı kuracağım. Abi yağmur iyice hızlanmaya başladı. Evet abi. Ben şimdi eşyalarımı alıp çadırın içine geçeceğim. Bir eşyalarımızı yerleştirmem de orada da sohbete devam ederiz. Çadırımın zemini yok. Yani bushcraft tarzı yaptım çadırımı. Böyle daha çok keyif alıyorum ben bu işten. Şimdi güzel böyle matlarımı, her şeyimi koyacağım. Sobam yanımda. Yine katlanır sobam yanımda. Bunların hepsini kuracağım abi birazdan. Yağmur da gayet böyle güzel şiddetli bir şekilde yağıyor. Şimdi onları bir kurayım. Şimdi yağmur biraz dindi. Sobamı kuracağım hemen. Yanımda ben biraz odun getirmiştim ama yine odun ihtiyacım var. Çünkü gece çetin geçecek, hava soğuk. Yağmur da zaten devam ederse bayağı çadırın içini iyi ısıtmam lazım.
Evet abi, sobamız burada. Bunu akşam yakacağım abi. Dediğim gibi soba çıkışımız. Abi çantamı, ekipmanlarımı, uyku tulumum. Yere bir tane bana bunu çok soruyorlar abi ne kullanıyorsun diye. Yere bir tane nem almaması için naylon seriyorum. Aslında ben şişme mat kullanmak taraftar değilim ama üstüne normal mat koyuyorum ben, şişme matın. Sonra onun üstüne de uyku tulumu abi. Uyku tulumunu da bak hatta matla arasına ince bir battaniye serdim. Yerden gelecek bütün soğuğu kesiyorum. Şimdi tarpım karşıda. Geçeceğim abi oraya. Odunum var biraz yanımda ama yine bir odun toplamam lazım. Tarpımın içinde böyle bir güzel bir çay demleyeyim ya bir kahve yapayım ya da acıktım da sabah kahvaltı da yapmadım, bayağı geç oldu. Öğle saatleri şu anda. O iş bunun olmayacak abi. Niye? Çünkü ağzı çok kalın. Onunla olmaz. Bak. Abi nasıl yapıştırıyor vallahi. Kahvemizi demleyelim abi artık. Yani bir şeyler içelim. Çünkü yağmur, çadır işi bizi yoruyor. Ama tabii ki ben hep diyorum bu iş sevmek işi, keyif işi. Bu işten keyif alıyorsan bu işi yap abi. Yoksa eziyet olur. Sana eziyet gelir yani. Tabii bu doğanın da tadını çıkaramazsın. Abi bu Nature Compact'ın roket sobası gerçekten ben çok memnunum. Çok güzel. Anında hemen böyle 2 bardak 3 bardaklık suyu anında ısıtıyor abi çalı çırpıdan. Ben şimdi uğraşmayayım diye hani biraz da yoruldum uğraşmayayım diye yanımdaki kuru tutuşturma odunlarından hemen böyle kırptım koydum içine. Ya şeyi yani pratik kullanışlı ama üretilmiyor şu anda. Maliyeti tutturamıyorlar, fiyat performansını. Eğer tuttururlarsa, üretirlerse de şu üründen alın abi, mükemmel bir ürün bence. Yani ben tüp ocak taşımıyorum yanımda. Kampçı ocakları var ya yuvarlak. Eskiden onlardan taşırdım yanımda. Şimdi hiç taşımıyorum abi. Yani şu ıslak bile olsa şu odun en azından bir şekilde yakarsın, işini görür.
Yani sadece onun için de değil, soba olarak da bayağı ciddi bir ısı veriyor yani. Abi sakallar gitti ya, sorma vallahi çok kötü. Neyse bir kahvemi yapayım da kahve içerken konuşuruz. Abi kahveyi de bak şimdi, bunu geçen yorumlarda da bazı arkadaşlar sormuş. Şu abi kahve Cafex diye. A101'de satılıyor abi. 2 lira mı 2,30 mu öyle bir şey. İçinden filtresi çıkıyor. Kahvesi içinde zaten. Hemen bardağa geliyorsun, sıcak suyu koyuyorsun. Mükemmel abi. Öyle artistik yapıp bir dünya şey yapmaya gerek yok abi. Bence kamp yapan adam için ya da işte karavancılar için mükemmel bir şey. İşte ise şu üçü bir arada falan onlardan içmektense. Evet bak elinle bir taraftan tutacağım ben. Niye? Çünkü benim bardak geniş. Benim kuksa geniş abi. Ben onu böyle kendi elime göre yaptım. Geniş, büyük, kocaman. Abi şimdi şöyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben motosikletle geliyorum kamplarıma. Kamplarıma ya bisikletle ya motosikletle ya da trekking yaparak, yürüyüş yaparak bir yere kadar, yani şöyle Allah'ın bildiğini kuldan saklamayacaksın önce. Bir otobüse biniyorum. Otobüse bindikten sonra otobüsün ormanlık alanların çok olduğu yerleri bildiğim için hani gidebileceği en son noktaya kadar gidiyorum. Oradan sonra inip yürüyorum. Bisikletle zaten sıkıntı yok. Römorkumu koyuyorum. Motosikletle de öyle. Yüklüyorum eşyalarımı. O şekilde kampıma geliyorum. Ben bu işi severek yapıyorum abi. Yani isteyerek yapıyorum. Kafa dinliyoruz. İyi oluyor. Tabii 1000 aboneyi yeni geçtik. Çok teşekkür ederim herkese. Destek veren herkese çok teşekkürler. Şimdi ilk defa izleyen arkadaşlarımız da var illaki. Ben abi kamp videolarında çok konuşmayı sevmiyorum. Size o huzuru yansıtmak istiyorum. Ama şimdi mesela bu videoda böyle biraz da konuşayım istedim. Çünkü bazen yorumlarda görüyorum, abi niye hiç konuşmuyorsun? İşte neden hiç bir şey söylemiyorsun gibisinden bazı yorumlar var. Şimdi sizden ricam, eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız, konuşmalı, sohbetli videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Ya da hayır abi sen kendi tarzında devam et, senin tarzın güzel, konuşmadan işte bushcraft'ını yap, kampını yap, sen öyle devam et diyorsan öyle de yorum yazın. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben de şimdiki bu yönümde kanalımı nasıl, yani sizlere nasıl içerikler hazırlayacağım ya da işte sizlerle nasıl kampa gideceğim, onu en azından bir yolunu, planını çizmiş olacağım. Benim için fikirleriniz değerli. Yorumlara çökün abi.
Abi ormandayız. Avcılar tüfek seslerini duyuyorsunuz. Yani öyle milli parklarda gidip kamp yapmıyorum ben abi. Şimdi şöyle bir sobamı yaktım. Bir sobam bir şöyle kendine gelsin. Bir yemek yaparım abi, acıktım. Abi akşam yemeğim 2 tane patatesim var. Havucum var. Bir tane de soğanım var. Abi doğada olmak mükemmel bir şey. Şimdi ben hep diyorum ki insanların bir hobisi olsun. Yani maddiyatla alakalı değil abi. Yani neyi seviyorsan. Kimi insan kitap okumayı sever. Kimi insan bisiklete binmeyi sever. Kimi insan araba sürmeyi sever. Yani muhakkak ve muhakkak bir hobiniz olsun. Çünkü bu hayat başka türlü çekilmiyor abi. Yani benim hobim, sevdiğim, yaptığım şey işte böyle çadır kurup kamp kurmak. İşte yemeğimi yiyip şöyle çayımı içmek. Bana mükemmel bir haz ve keyif veriyor abi. İmkanımız dahilinde. Dediğim gibi hani soğan ekmek yersin ama o ondan keyif alırsın, haz alırsın, mutlu olursun. Bence en önemlisi bu abi. Sakalı kestik. Yani sakalı aslında kesmeyecektim. Tıraş olurken ben saçımı da kendim tıraş ediyorum. Lan dedim şurada dedim şöyle favorileri dedim biraz aşağı alayım dedim. Burayı incelteyim. Bir baktım çok almışım aşağı. Ya bu sefer elden de kaydı. Lan hadi dedim kes boş ver. Komple kes de kötü oldu. Ben de kendimi beğenmedim. Bırakacağım tabii, ellemeyeceğim abi, uzasın. Kızım geldi beni böyle görünce aa dedi baba dedi ne kadar güzel olmuş dedi, gel bir öpeyim dedi. Epeydir öpmüyordu böyle öyle yanaklarından öpemiyordu çünkü anca gelip böyle elmacık kemiklerinden öpüyordu. Baba çok güzel olmuş böyle. Ya işte insan evlat olunca şey yapamıyor. Bu sefer de şimdi diyorum ki hep keseyim ya diyeyim, uzatmayayım diyeyim çocuklar.
Geliyor, öpüyor, ediyor. Allah herkesin evladını bağışlasın. Allah onlara sağlık, sıhhat versin. Her şeyimiz onlar. Başka bir şeyimiz yok bu dünyada dediğim gibi abi. Abi benden bugünlük bu kadar. Yatışa geçiyorum artık. Uyku tulumunun içine girdim güzel güzel. Sobam yanıyor zaten. Sabaha görüşürüz. Güzel, huzurlu, böyle sıcak bir gece geçirdim abi. Hava çok soğuk değildi. Gece 0 derece filandı. Yani aşırı zaten soba gece 3'e 4'e kadar yandı, sabah 3'e 4'e kadar. Sonra söndü. Sabah tekrar bir ateşledik arkadaşı. Şimdi abi bir kahvaltımı yapacağım. Peynirim var, ekmeğim var. Kahvemi de yaptım abi. Daha ne olsun? Abi gece ormanda çok avcı vardı. Yani tüfek sesleri de bayağı yakından gelmeye başladı. Ulan dedim ki içimden inşallah beni vurmazlar çadırın içinde. Çünkü zifiri karanlık abi yani öyle böyle değil. Domuza çıkmışlar muhakkak. Yani çok fenaydı ya. 7-8 kişi varlardı herhalde. Bunlar bir takım herhalde. Yani şey olmadım değil, böyle bir ürkmedim değil yani. Ulan arkadaş bizi vurmazlar inşallah falan diye. Bazen böyle arkadaşlarım bana soruyor. Ya Abbas gidiyorsun böyle korkmuyor musun diye. Ben de hep şu cevabı veriyorum abi. Ben şehir içinde daha çok korkuyorum. Şehirde daha çok korkuyorum. Dağda, ormanda, yabanda ölüden zarar gelmez bana. Atıyorum onu da soruyorlar. Ya işte korkmuyor musun işte şey ne bileyim gece kör karanlık zifiri yerlerde kalıyorsun uçsuz buçaksız. Ya abi ben ölüden korkmam, diriden korktuğum kadar. Yaban domuzlarıyla çok böyle karşı karşıya geldim.
Yaban kurtla çok karşı karşıya geldim. Bir laf vardır. Arıyla ayıya elini kolunu oynatmayacaksın. Ben sakin bir adamım zaten. Hani sakin kalırım görsem de. Onun için böyle yani böyle kamping alanlarına falan hani gitmiyorum. Çünkü keyif almıyorum ben oralardan. Ha, gidenlere saygım var. Arkadaşlarım bazen böyle benimle cesaret ediyorlar. Bir cesaret, ya biz de gelelim seninle diye. Sonra böyle videoları izlemeye başladılar yeni yeni. Bu sefer diyorlar ki ya abi senin gittiğin yerler çok ıssız. Ya biz yatamayız öyle yerde, işte böyle çadırda yatamayız, onu yapamayız, bunu yapamayız. Abi işte diyorum ya, keyif meselesi, zevk alma meselesi. Evet abi, bugünkü kampımın sonuna geldim. Bir günlük kampımı bitirdim. Gayet güzel, keyifli geçti. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Arkadaşlar bir dahaki kampta görüşmek üzere. Bu güzel ortamı bırakıp şimdi şehre gidiyorum.